Herkese merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere Şam kurabiyesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Pastane usulü orijinal Şam kurabiyesi tarifimi sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ee, çok eski bir tat, çok eski bir lezzettir. Ee, kimisini çocukluğuna bile götürebilir arkadaşlar bu Şam kurabiyesi. Ee, anne kurabiyesi olarak da bilinmektedir. Çok uzun yıllardır çoğu pastanelerde yapılmaktadır. Kesinlikle hiçbir e, müşteri Şam kurabiyesinden vazgeçmediği için pastanelerde sürekli Şam kurabiyesini üretmektedir. Şimdi Şam kurabiyesinin yapılışına geçeceğiz. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Hadi tarife geçelim.
Malzemelerim: bir su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı toz şeker, beş, beş su bardağı silme un, bir adet portakal suyu ve e, portakal kabuğunun rendesi, üç adet yumurta ve yarım paket yani yüz yirmi beş gram eritilmiş margarin arkadaşlar. Evet, parası çok olan tereyağı da kullanabilir. Öncelikle toz şeker ve yumurtayı derin bir kabın içine alıp güzelce çırpacağım. yirmi yirmi beş saniye çırpmam yeterli. Hafif kremsi doku alana kadar toz şeker ve yumurtayı güzelce çırpıyorum. Evet, bakın kıvamı da bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok fazla aşırı çırpmanıza gerek yok. Yani yirmi saniye yeterli. Daha sonra yoğurt, portakal suyu, portakal rendesi malzemenin içerisine ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bu arada malzeme listesini sayarken arkadaşlar küçük bardakta görmüş olduğunuz malzemeyi söylemeyi unuttum. Onun içerisinde bir çay kaşığı karbonat, on gram kabartma tozu var. Yani bir paket kabartma tozu var, bilginiz olsun. Evet, şimdi ise önceden eritmiş olduğum margarini malzemenin içerisine ekledim. Yarım paket yüz yirmi beş gram. Evet, tekrar söylüyorum. Parası çok olan tereyağı da kullanabilir. Evet, karbonat, kabartma tozu unun içerisine ekledim. Ka- karbonat ve kabartma tozunu kesinlikle sıvı gıdalara direkt ekleme yapmayın arkadaşlar. Evet, daha sonra unu tüm malzemenin üzerine ekleyip yoğurma aşamasına geçiyorum. Bu karışımı güzelce bu şekilde yoğuruyorum arkadaşlar.
Hamuru direkt olarak bir sıkma torbasının içine dolduruyorum. Evet, sıkma torbasının ucuna herhangi bir duyu takmanıza gerek yok. Ucu geniş olsun yeterli sıkma torbanızın.
Evet arkadaşlar, şimdi ise e, hamurumu şu şekilde güzelce tepsime sıkıyorum. Evet, hamurların her birini bu şekilde sıkacağım. Evet, küçük olanlara daha sonra ekleme yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu şekilde hamurları torbayla sıkıyorum. Toplam on iki adet oldu bakın. Şunlar küçük oldu. Bunlara ilave yapalım. Evet. Küçük olanlara kalanı pay ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Evet.
Pişmek için hazır olan kurabiyelerimin üzerine yumurta sarısı sürüp az miktarda kırık fındık ekledikten sonra bu şekilde toz şeker de ilave ediyorum. Evet, çok öncelerden anne kurabiyesi olarak bilinirdi Şam kurabiyesi. Evet, anne kurabiyesi diyorlar ama ben yapıyorum, annem yiyor vallahi. Hiç de anne kurabiyesi değil, evlat kurabiyesi bence. <laughs> Evet, kurabiyelerimiz pişmek için hazırlar. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında on beş ila on sekiz dakika arası pişiriyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel kabardı bakın. Ve portakallı şam kurabiyelerimiz hazır. Anne kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu gerçekten, harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir de sıcak sıcak tadına bakalım şöyle.
Evet, en küçüğünü aldım. Bakın çok güzel pişmiş. Altı da aynı şekilde. Çok güzel pişiriyor gerçekten bu fırın. Evet, şimdi sıcak sıcak tadına bakıyorum. Sizin için de tadına bakıyorum. Bakalım. Gerçekten efsane arkadaşlar. O portakalın tadı, kokusu buram buram yani. Efsane olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.